Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün milföyden tatlı yapıyorum. Size de göstermek istedim. Şöyle sizinle paylaşmak istedim. Milföy hamurunu buzluktan çıkarttım, dondu. Biraz yumuşayınca şöyle ortadan ikiye kesip muska şeklinde bükerek çok kolay, basit bir tatlı tarifi. Mesela şöyle üçgen olması için bir sefer katladık mı yeterli. Tek tek açmayla uğraşmaktansa arkadaşlar bu daha çok güzel oluyor. Nefis oluyor yani. Yapıp denerseniz görürsünüz milföyden. İçine ister cevizli, ister fıstıklı, ister fındıklı, ne isterseniz kaymaklısı bile oluyor bunun. Şimdi kesim aşamasındayız. Sonra içine fındık ezdim ben. Fındık koyacağım. Üstüne tatlımız kaynıyor. Burada biraz büyük oldu ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar içine fıstık, fındık, ceviz ne varsa, ben fıstıkla fındık vardı, biraz ikisini bir karıştırdım. Şöyle büküyoruz, muska şeklinde diziyoruz. Bu şekil şekil verip şöyle düzelim. Tatlının her şekli güzel olur arkadaşlar. Yeter ki yapalım.
Bu şimdi kat kat ayrılacak mı?
Evet, milföy zaten piştiği zaman, börek bile yaptığımız zaman kat kat ayrılıyor. Peynirlisini yapıyoruz milföyün çoğunlukla. Onda bile kat kat ayrılıyor. Tatlısı daha güzel oluyor. Yine denemiştik biz. Hazır baklava yufkasından daha güzel oluyor bu. Üzerine de tereyağı eritip dökeceğiz. Evet. Tereyağımız da erimek üzere üstüne. Şöyle sık koyalım da yağ dökeceğiz.
on beş yirmi dakikada hazırlayacağımız bir tatlı arkadaşlar. Çok basit. Denerseniz görürsünüz. Pastanelerden almaya son. Şahane bir tatlı oluyor bence. Arkadaşlar yorumlara bekliyorum diyorum her videomda ama yorum yok. Neden yorum yapmıyorsunuz? Soracağınız sorular falan varsa yorumlara bekliyorum. Oradan sorabilirsiniz. Cevaplarım her şekilde.
Bizi nereden izlediğinizi de yazabilirsiniz. Sorunuz yoksa.
Nereden izliyorsunuz? Memleketiniz nere? Hangi memleketten? Herkesi tek tek bekliyorum. Videolarımı izliyorsunuzdur inşallah. Şöyle eritilmiş tereyağımız var arkadaşlar. Erittim, biraz ılıttı. Üstüne göz dökeceğiz şöyle. Yavaş yavaş kaşıkla. Her tarafına gezdirerek. Yağ değmedik yer kalmasın, daha güzel olur. Kuru kalmasın. Her tarafına tereyağı döktüm arkadaşlar. yüz seksen derece ısıtılmış fırınımıza veriyoruz şimdi.
Tatlımızın şerbeti de şu anda kaynıyor arkadaşlar. üç bardak su, üç bardak şeker koydum. Kaynamaya başlayınca da bir dilim yarım küçük bir şey limon attım içine. Limonu geriye çıkardım içinden. Şu anda kaynıyor. Biraz daha kaynadığımı söndüreceğim zaten. on dakika on beş dakika kaynasa yeterlidir. Şurada bir limon çekirdeği düşmüş. Arkadaşlar tatlımız kızardı nar gibi. Biraz soğusun. Şerbetini dökeceğim. O zaman yine göstereceğim size şerbetini dökerken. Tatlımızın şerbetini, şerbet ılık. Tatlımız fırından çıktı. Biraz sıcaklığa gittikten sonra döküyoruz arkadaşlar şöyle. Tatlımızın şerbetini döktükten sonra dilediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Her şey dediğim yani Hindistan cevizi, yeşil fıstık, ceviz, elinizde ne varsa evinizde onunla süsleyebilirsiniz yani. Hindistan ceviziyle de süslüyoruz. Kat kat çıtır çıtır baklava oldu arkadaşlar. Çok basit, kolay, yufkayla uğraşmaya, açmaya gerek yok. Tatlımız hazır arkadaşlar. Böyle göstereyim size de. Çok güzel kat kat çıtır çıtır araları açılıyor şöyle bakın. Bakın. Sesi de duyuyorsunuzdur. Çıtır çıtır çok güzel oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.